Dağıtmışsınız sosyalizmi. Hani bittiydi o sosyalizm? Bitmedi bakın, uygarlıkların beşiği Ankara'da, Anadolu'da yine o sosyalizm, yine komünizm.
Dağı aşam dedim, paşam dedim. O kızı almak için kimlere paşam dedim.
Sıcak esiyor rüzgarlar, Akdeniz gibi, çığlık gibi bir çekiç ses. Değerli basın mensupları, şu gördüğünüz 88 numaralı binanın 5. katında mukim, yani oturan Karen Fok adlı istihbarat örgütü istasyon şefinin sınır dışı edilmesini istiyoruz. Amerika için dökeceğimiz bir damla bile kan yoktur.
Türkiye'nin gürleyen sesi, yürüyoruz işçi
Profesyonel devrimciyim dediğin zaman ben doktorluğu değil, mühendisliği değil devrimciliği seçiyorum diyorsun. Partinin emrinde devrim için çalışacağım. Bana söyleneni yapacağım. Profesyonel devrimcinin edinmesi gereken bilinç, taşıdığı iddia işte budur. Profesyoneller partinin en ağır yüklerinin altına giren adamlardır. Ama bir mevki, maddi çıkar beklentisi bakımından en son sırada gelen adamlardır. Böyle olmalıdırlar. Bir iş yapılırken en önde, bir şey paylaşılırken en sonda. Her türlü bilgi ve beceriye çok ihtiyaç var. Gelip buralarda çalışın. Hepinizi görev istemeye, görev verilen yerlerde çalışmaya davet ediyorum.
İşçiler yazacak tarihi sayfalara, haykırışları
Partizan Halil. Ne öğrendiysen bu partide öğrendim. Diş de öğrendim. Diş fırçalamayı bile demiş. Parti okuldur, öğretmendir. Partiye laf söyle partiyle aşık atamaz. Parti her şeyin üzerindedir. Parti sınıfın, halkın ve milletin toplam aklıdır. Kimse partiyle yarışamaz. Görev adamıdır. Görevin küçüğü büyüğü, iyisi kötüsü olmaz. Görev yapılır. Kaderini, geleceğini, her şeyini partiyle birleştirmiştir. İşçi Partisi'nin gücü, kararlılığı, iradesi işte o Halil Alkanlardan geliyor. Kartallı Kazımlar bugün Halil Alkanlardır. Amele Halil'in öyküsü İşçi Partisi'nin öyküsüdür.
Gireceğiz İşçi Partisi'yle meclise, diyoruz işçi köylü gençlik, gireceğiz de meclise.
Bakın size kesinlikle söylüyorum. Bakın size kesinlikle söylüyorum. Bu kuşaklar devrim yapacak kuşaklardır. Devrimi yapacak ve kendi yaptığı devrimi görecek ve o devrimi inşa edecek. Bu bilinçle, bu sorumlulukla, bu güvenle, bu ufukla geleceğe bakıyoruz, bugüne bakıyoruz. Değerli Öncü Gençlik delegeleri, değerli kongre üyelerimiz, değerli başkanımız, Öncülük, isminizdeki öncülüğün zamanı gelmiştir. Bugün dikkat ederseniz hep şu hesaplar yapılıyor. Amerika'nın şu kadar füzesi var, bu kadar uçağı var, bu kadar topu var, bu kadar tankı var. Oysa İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı, bütün 20. yüzyılın savaşlarına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Füzesi az olanlar, topu az olanlar, tankı az olanlar, silahları az olanlar, <clears throat> silahları çok olanları, uçakları çok olanları, füzeleri çok olanları yenmiştir. Bu Milli Kurtuluş Savaşları'nın tunç kanunudur. Vietnam'ın füzesi yoktu, uçağı azdı. Uçağı çok olan Amerika'yı yenmiştir. Kamboçya'nın tek bir uçağı yoktu. Tek bir uçağı olmayan 3-5 milyon nüfuslu Kamboçya Amerika'yı yenmiş ve yurdunu kurtarmıştır. Laos'un da uçağı yoktu, füzesi yoktu. Füzesi çok olan, uçağı çok olan Amerika'yı yenmiştir. Cezayir'in hiç uçağı yoktu. Cezayir Kurtuluş Savaşçılarının ne uçağı vardı, ne füzesi vardı. Cezayir'in Kurtuluş Savaşı Fransız emperyalizmini yenmiştir. Her şeyden önce bizim tarihimiz. Çanakkale'de bizim elimizdeki toplarla o karşımızdaki İngiliz ve zırhlı Fransız zırhlılarının topları karşılaştırılabilir mi? Kimin uçağı, topu, tüfeği daha çoktu bizim Kurtuluş Savaşı'mızda? Kurtuluş Savaşı'mız başlarken Atatürk'e, Mustafa Kemal Paşa'ya şunu söylediler. Senin paran yok, senin silahın yok, neyle savaşacaksın? Mustafa Kemal Paşa onlara şu cevabı verdi. Param yoksa para bulacağım, silahım yoksa silah bulacağım. Ya istiklal ya ölüm. Ve silahı az olan Türkiye, silahı çok olan İngiliz'ini, Fransız'ını, Çarlık Rusya'sını, o da vardı başta düşmanlarımız arasında, İtalyan'ını ve onların ateşe sürdüğü bölge zavallı milletlerini hepsini yenmiştir. 1914'ten 22'ye kadar süren 8 yıllık bir Kurtuluş Savaşı'yla. Ve o Kurtuluş Savaşı'nın şu anda size çok lazım olan, Öncü Gençliğin değerli delegeleri, size çok lazım olan büyük dersi. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa etmek için Vazifeye atılmak gerektiği zaman içinde bulunduğun ahval ve şartları düşünmeyeceksin. Bakın şimdi televizyon